Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu arkamda gördüğünüz yılbaşı süsü ışıklarını buraya, bu pencereye takacağız. O zaman ama bir videoya başlamadan önce bir abone olmalarını ve like atmalarınızı çok istiyorum. O zaman abone olduysanız ve like attıysanız videomuza geçelim. Şimdi ben buraya çıkacağım. Bunu çıktım. Buradan alacağım bunu. Geleceğim. Buraya takacağım. Şöyle takacağım. Takıyorum. Taktım. Dur, biraz sağlamlaştırıyorum. Evet. Sonra belli bir boşluk bırakıyorum. Ve buraya da ışık yerleştiriyorum. Burası da sağlam. Sonra bir daha bir belli boşluk bırakarak bir daha şöyle şey yapıyorum. Şöyle. Burası biraz zor. Evet, burası da oldu. Şurayı alacağım. Buradan sonra son. Ama dur, şurayı bir ayırmam lazım. Burayı siz atlayabilirsiniz. Hızlandırabilirsiniz siz burayı. Şöyle ayıracağım. Şöyle ayıracağım. Ayıramıyorum. Şöyle. Şurayı nasıl yapacağız?
Kalsın orası öyle, önemli değil.
Tamam. Şuradan şöyle ipi şey yaptım, bağladım. Ve son yerimize geldik. Son yerde biraz gözükmeyebilirim arkadaşlar. Biraz şöyle
Yine boşluk bırak şeyi.
boşluk. Ha doğru boşluk bırakacağım.
Bırak bırak, biraz daha bırak.
Şöyle boşluk bıraktım.
Tamam, iyi öyle.
Takamıyorum. Taktım.
Tamam, şimdi fişini o kalsın öyle aşağı doğru.
Bunlar arttı, ne yapacağız? Böyle şöyle yapacağım ben. Şöyle koltukların çerçevesine doğru daha süslü dursun. Bu artan.
Tamam.
Tamam. Şimdi son kısma geldik. Şimdi buradan ben fişi takacağım ve burada ışıklar yapılacak. Yorumlarınızı da yazmayı bekliyorum. Şöyle takıyorum. Takıyorum. Oo! Bak şimdi buradan da değiştiriyorum. Gel kamera. Buradan da değiştiriyorum. Mesela bak şöyle yaptım. Böyle yaptım. Bu söndü, böyle sönüp duruyor. Böyle bak böyle de var. Böyle var. Böyle var. En güzeli hangisi? Ben bak böyle de varmış. Ben böyle sevdim. Yorumlarınızı da böyle bekliyorum. Yani böyle bu şekildeydi. Ağaca gel. Ağaç da nasıl oluyorsa biz geçen yıldan itibaren bir yıldır bu ağaç burada nasıl oluyorsa artık. Bu arada kendi kendine değişiyormuş biz oradan bastığımızda. Bu da güzel bir özellik. Yani bunun da videosunu çekelim mi? O ayrı bir konu. Siz yorumlara yazarsınız. O zaman bu videonun daha sonuna geldik. Beni izlemeyi, like atmayı, abone olmayı unutmadıysanız herkese görüşürüz. Bye bye.